Evet, kırmaya devam ediyoruz. Şimdi de sırada 140 tane Blessed Box'ımız var. Hemen seriden başlayalım, onlara kıralım bakalım ne alacağız ne almayacağız. Flaming'le başladık. Elysium'la devam ediyoruz. Bunlar da full unique atacak büyük ihtimal ama. Evet, Elysium. Bundan amacımız Lego'dur, Heros'tur. O tarz takılar, itemler almak olacak. Bakalım. Seri seri kırıyoruz. Yine çıktı. Fena değil. Cockatrice olsa daha iyi olurdu ama. Olsun. Kırıyoruz şu an. İşe yarayanları ayıracağız. İşe yaramayanları kıracağız. Hatta şöyle bir boş yere geçsem daha iyi olacak. Çarın bankası da dolu. İtem aktaramıyorum. Bunları bir kırayım. Daha sonra bir hemen başka bir çarda kırmaya devam edeceğim. Çarın bankası dolu. İtemleri koyacak yer yok. Evet. Basmaya, kırmaya devam ediyoruz. Dol. Enion Wow. Bir Flame Link daha. Judy daha. Evet, güzel tak atıyor ama istediğimiz takıları alamadık galiba. Evet, 0.21 ile Flame Link atacağına Lego at, şey at yani 0.21 oranında bunlarda. Aslında olabilir Flame Ring. Değerli yani. İki tane attı ama onların yerine bir de Mino attı mesela. Bakalım, devam edeceğim şimdi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başka çarımıza geçtik. Üstümüzü boş diye. Bakalım. Devam ediyoruz kırmaya. Amacımız takı almak dediğim gibi. Şu an buradan çıkan Hellbreaker harici çoğu item para yapmıyor, evet. Helenit. Bunların hepsini şeyde kıracağız tekrar. Evet. Şart attı. Çikoatik. Raptor. Scorking. Smith Hammer. O da Hellbreaker olur insan. Raptor. Evet. Smith. Smith Hammer. Arka arkaya. Ne Smith attım be. Hellblood. İşe yaramayan bütün staffları alıyoruz. Staff. Hammer'ları. Stone Ripper. Inner Ring. Bir XP daha. Bir şart daha, evet. Bir dol daha. Evet, Eagle aldık. Ben bunları bir işe yarayan kıracaklarımızı sonra şöyle koyalım. Bunların hepsini kıracağız. Bunu buraya koyalım. Bunların hepsini kıracağız. Bunlar hariç unique itemlerin hepsini kıracağız.
Elenit de kıracağız. Bir sürü Elenit oldu. Bunlara basmaya gerek yok. Evet, bunları yakalım. Seri. Devam edelim. Bunların hepsini, custom kutuların hepsini başka bir yerden getirdik. Başka bir yerden dediğimiz akademiden getirdik. Akademi olarak ikinci akademiye girdik. Çok fazla drop vardı. O yüzden valla sadece kutu kasmak da geçti. O yüzden çok fazla kıramadım. Hepsini biriktirdim, koydum. Çok fazla farmla uğraştık. Genelde monster kastık. Zaten videolarımda hep monsterları görebilirsiniz. Yani bütün akademi monster kastık. 3-4 tane roll, roach. Hepsinden aldık. Bazılarına girdik, bazılarına girmedik. Direkt aldık. Şu an aldığımız takıların hiçbiri bir işe yaramıyor. İçeri çöpü topladık. Şu an bir MS akını var. Dol, MS. Eros hatta iyi. Fena değil. Fena değil. Bakalım. Evet. Şimdi devam edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Staff. Staff, staff, staff. Evet, bu stafflar bıktırdı beni. Takı istiyorum. Full takı. MS, MS. Bu takıyı da istemiyorum. Lego. Kok. Yok mu kardeşim bir şey ya? Evet, son zamanlarda kırdığımız toplu kutulardan drop alamadık. Şanssızlar herhalde biraz. Evet. Ok, bov. İşimize yaramayan ne kadar hepsi varsa görüyorsunuz. Beşer beşer atmış hepsinden. Evet, Livol. DS. Evet, ilk defa DS attı. Devamı gelir bir kere attıysa. Evet, bir tane işe yarar bir drop aldık galiba. Hellbreaker. Livol'e atacağız bu akşam. Merak ettim Livol'ün oranı kaç? O kadar oranda Livol'ün oranı kaç? Bakalım. Yani Livol'ü atıp da diğer takılardan alamamamızın sebebi 2.40'mış normal. Kaç tane Livol attı? Sayamadım. Şu Livol'leri böyle koyalım. Hellbreaker'ı da buraya koyalım. Gerisi çer çöp. Bunları kıracağız. Hadi Judy'yi de buraya koyalım. Bunların hepsini kıracağız. DS'yi de kıracağız. Kıracağız, patlayacağız. Hepsini kıracağız. Evet, bunların hepsi çöp. Kaldı 35 tane.
35 taneden ne alacağız? Devam ediyoruz. Evet, ilk aldığımız takı Emir Ring. Chaotic. Spear Murky. Judeweld. Fall. Gene Mino attı. Ulan o kadar şey var, işe yarayanını at bari. Lil at, LKP at, ne bileyim. Kok at. O kadar drop'tan gidiyor hep Mino atıyor. Murki'ye seviniyoruz, evet. Dark Vayne attı. Hadi o da idare eder. Basacağız onları. İşte aradığımız kan burada. Tam olarak o. Son 20'de yakaladık galiba onu da. O da güzel. Favorini buraya takalım. Hemen bankaya koyalım Lego'yu. Çok pahalı değil ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Dark Vayne nerede? Dark Vayne'i koydum. Şöyle bunu da koyduk. Nibol'i koyduk. Bunlar kırılacak itemler. Ayıralım. Bunları hep kıracağız arkadaşlar. Bunlardan da işte monster falan düşürmeye çalışacağız. Çıkan monsterlardan da drop alabilir miyiz? Meçhul. Bakalım, son 8 tane kaldı. Devam ediyoruz. Stuff stuff diye gidiyor. Evet. Bir daha stuff. Evet, takı aldık ama işe yaramayan en güzel takılardan birisi Shio Tears. Bir Shio Tears daha. Evet. Drops kapattık. Bir Lego aldık. İşe yarar. Yani adam akıllı. Derisi çöp. Devam edeceğiz kırmaya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet, bugün de kalan son gemlerimizi kırdıracağız. 164 tane Silver Gem. Yavaştan başlayalım. Hatta şöyle yapalım. Otomatik start diyelim. 161 diyelim. Yavaş yavaş kırsın. Biz hiç uğraşmayalım. İşe yarayanları alırız. İşe yaramayanları atarız. Şu an Scorking atıyor bol bol. Veya attı. Yetişemiyoruz yakmaya. Düşen itemleri görüyorsunuz zaten. Şu an 2 Eagle 5 tane unique item attı. Önemli olan takı. Evet, bir tane takı attı şu an ama. İşe yarayacağı. Evet. Kokartris geldi. Çok iyi.
Evet, üstümüzü boşaltalım. Bir tane kokatris aldık. Şaş olur. Şaş almışız bir tane de. Bunları hep koku satarak şaşı kırarız herhalde. Pazarı yoktur diye tahmin ediyorum artık. Biraz itemlerin de pazarı bayağı düştü artık. Herkes item yaptı. Yeni itemler geldi. Yeni itemlere yoğunlaşmak lazım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 113 tane kaldı. Otomatik start. Başlasın bakalım. Evet, şu an Shell'den başka şey alamıyoruz. Evet, DS aldık bir tane. Bakalım bir tane daha takı alır mıyız? Lego'dur, başka bir şeydir, göreceğiz. Şu an otomatikte kırıyor arkadaşlar. Şansımıza bakalım. Bir tane de Mine attı. Mine para yapmıyor bildiğim kadarıyla ama. Yapacak. Bakalım başka drop alabilecek miyiz? Şu an seri seri kırıyor. Yetişemedik gene. Evet. Durdurduk şu an. Lazım olanı alalım. Mino. Buraya da kıracak olanları ayıralım. Eğer gerisi çöp. Hemen seriden onları yakalım. Bu turda biter herhalde diye tahmin ediyorum. Evet. 160 taneden 45 tane kaldı. Onu da otomatik starttan 45 diyerek başladık kırmaya. Evet, kırmaya devam ediyoruz. Libol attı. Score King attı. Daha böyle Lego'dur, şeydir, koktur arıyoruz. Bunlar para yapmıyor çünkü 20-25 hem tanesi. Evet, DS attı. EAG attı. Güzel unique atıyor aslında. Bir DS daha attı.
Evet. Stone attı. Şu an görüyorsunuz atılan unique'leri. Bayağı unique atıyor. Ama bizim isteğimiz tabii ki takı. Takı atar mı? Attı. LKP attı. Hiç yoktan iyidir, evet. Bayağı bir drop aldık. Gerisine bakacağız arkadaşlar. Diğerlerini de kıracağız. Bir tane de burada kalmış. Onu da kıralım. Ondan da bir şey atmadı.